Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Hızlıca yaptım. Bu videoyu sonra büyük ihtimalle eklerim. Ee, ya da bilmiyorum, ilk de ekleyebilirim duruma göre. Ee, W L editi bitmediyse. Şöyle yollayalım. Bir tane konsey yapalım ya. Uzun süredir yapmıyoruz. İkon bekliyorduk. Uzun süredir. Reus'u da yapabilecek kadar futbolcum var. Çok rahat bir şekilde yapabilirim. Onu da bir bakacağım. Reus'a olan sevgimden dolayı yapmayı düşünüyorum. Şunu bir açalım. Şimdi ikonu açarken şöyle yapacağız. P C'ye gelelim. Şöyle ben kapatayım, hızlıca çıkartalım. Şöyle bakmadan şöyle yolladık. O sesi duydum. Bakıyorum şöyle. Tamam. Gitmiş. Hemen hop. Tamam. Bu şekilde getirdik. Şimdi hemen hızlıca şöyle transfere gelelim. Ne oldu? Hı. Transfer pazarı değil tabii. Aylardır girmeyince ikon görevi beklemekle. Şimdi şöyle gelelim. Lig diyelim, ikon diyelim. Ülke, bölge, yine uzun süredir yapmıyorduk. Canım vatanımdan başlayayım. Yok. Ukrayna inşallah yoktur. Çok güzel. O kadar Ukrayna'yı görmek istemedim ki şey vardı, Shevchenko'nun görevi verdim yani. Sırbistan olmasın. Mükemmel. Ee, başka burada yoktu zaten. Tamam. Romanya inşallah yoktur. Sağ ol hacı. Adamsın. Yani olmasın. Dedemi severim de olmasın yani. Portekiz'e bakarız sonra. Hadi dede. <laughs> Bunu biliyordum çıkacağını. Ama yan yana iki tane görseydim bayağı bir <laughs> sevinirdim. Güzel. Meksika'da gelmedi. Üzmedi bizi. Nijerya zaten yok artık. Ona bakmaya gerek yok. Mısır, Meksika baktık. Başka yok. Tamam. En çok olan tarafa gelelim. Hollanda falan onlara bakmayacağız. Bildiğiniz üzere. İrlanda yoktur diye ummak istiyorum. Tamam. Kendisinin zaten en iyi kartı var bende. Olur mu?
<laughs> Bunda kiralığı var. Kendi kendime trollüyorum. Bile bile. İsveç olmasın. Allah razı olsun. Bu arada doksan falan reytingleri de hatırlamıyorum. Belki olmayabilir zaten. Olmama ihtimali de olabilir. Kamerun. Yok. Güzel. Yine sanki dur bakalım. Yani büyük konuşmayalım yine de. Sanki en iyi dokuza doğru gideceğiz gibi duruyor. Derken Danimarka'yı da geçtik. Güzel. Fil dişi sahilleri olmazsa süper olur. Sağ ol Drogba'cığım. Seni seviyorum ama uzaktan. Kanada Essien var zaten. Galler olmazsa mükemmel. Finlandiya var. Ay bir dakika. doksan mıydı? Galiba doksandı. Tamam. Burada da galiba bir şey kaçırmadık. Galler, Gana, Gine bilmem ne. Tamam, burada da bir tane var yanlış hatırlamıyorsam. Onun da olmaması süper. B'de Bulgaristan var. Brezilya var tabii de ona bakmayacağız. Çok güzel. Evet. A'da yok zaten. Arjantin, Arjantin. Şimdi burada en kötü Arjantin. Onun için Arjantin açıyorum. Ya bana göre en kötü Arjantin. Çok güzel. Sonra yine kötülerden birisi İspanya. Baby'si ve büyüğüyle birlikte Xavi gelmiş. Xavi gelmiş, Xavi gelmiş. Ama doksan beş reytinglik futbol efsanesi geldi ama sevinemiyoruz. Yani şunlar kadar değeri yok yani, şunun kadar falan. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, Xavi'nin değeri ne kadar acaba, onu da merak ettim de. Hemen şuradan hızlıca bakayım. Şöyle ağlayarak bakayım. dört yüz otuz dokuz. Ne diyelim arkadaşlar. Geldiğiniz, izlediğiniz için herkese teşekkürler. Şansımız, hayattaki şansımız demek ki tüketmişiz yani. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.